Hayat ve Yatırım'a hoş geldiniz. Bugün Doruk Kurt'la beraberiz. Nasılsın Doruk?
Selam Baransel, sen nasılsın? İyiyim.
Ben de iyiyim, sağ ol. Ee, Doruk, bildiğin üzere bu geçtiğimiz hafta sonunun FinTwit aleminde konuşulan tek bir konu vardı. Portföylerde kaç hisse olmalı? Portföyün büyüklüğüne göre çeşitlendirmeyi ne derece yapmalıyız? Sen bu konuda ne düşünüyorsun?
Bu yani tek doğrusu olmayan bir konu.
Hı hı.
Bir tabii ki akademik bir temeli olan bir konu. Yani incelenebiliyor. Ee, ama tek bir doğrusu yok. İnsanların kendi tercihleri üzerinden optimize edilebilecek bir şey. Yani mesela risk sevmeyen birine uygun olan bir şey, risk seven birine uygun olan bir şey. O yüzden ilk olarak kişinin risk algısı, risk alma iş- isteğine göre ya o bir girdi. Onu almadan hiç konuşamayız üzerine. Ha, yorumlar yapılabilir işte genç arkadaşlar böyle yapsın, yaşlılar böyle yapsın ama günün sonunda kişinin kendi cevap vermesi gereken bir şey. Mesela yani şöyle ben ne yapıyorum? Ben risk almayı seven biriyim. O yüzden ben çok az hisse taşıyorum. iki üç tane hisse taşıyorum ama tabii ki bunu yaparken şöyle düşünmüyorum hiçbir zaman. Tamam ben bunları aldım. Artık bekleyeceğim, işim bitti diye düşünmüyorum. Sürekli olarak piyasayı monitör ediyorum. O e, işte yatırım yaptığım o yatırım yapılabilir evrendeki hisselerimi arasından en iyi risk getiri olarak en uygunları seçip yüksek ağırlıkla gitmeye çalışıyorum.
Hı
Endeksi böyle yenmeye çalışıyorum. Özellikle hani geçmiş yayınlarda da söylemiştim. Endeksin kötü olduğu zamanlarda e, endeksi yenebilmek için bu teoriyle de zaten aynı doğru orantı doğru, doğru gidiyor.
hı.
E, endeksi yenebilmek için hisse sayısını düşürüp şirket bazlı riski arttırmak gerekiyor. Ha, endeks rally yaparken de yayılmacı bir strateji izlenebilir. Yani hisse sayıları daha da arttırılabilir. E, tek doğrusu yok. Ama bu tartışmalar nereden geliyor onu söyleyebilirim. Şimdi bizim e, amaçladığımız şey günün sonunda bir tabii ki enflasyonu yenmek vesaire. İkincisi de e, borsanın kendisini yenmek değil mi? Yani endeksi yenmek.
Hı hı.
Şimdi bu endeksi yendiğimiz orana teoride, literatürde alfa deniyor. Bu alfayı da insanlar şöyle inceliyor.
Hı hı.
Piyasanın getirisi, endeksin getirisi çarpı senin portföyünün betası. Artı bir tane de bilinmeyen bir şey var. O aradaki şey e, işte error term diyorlar ona. O da alfan oluyor.
Hı hı.
Şimdi burada e, şöyle iki tane e, risk metriği giriyor. Temel analiz yapan insanlar için. Yani risk metrikleri çok fazla, volatiliteler vesaire falan ama temel bazda iki tane risk var. Bir piyasa riski, market risk denen şey. Bir de şirket bazlı risk. Şimdi piyasa riski işte ne bileyim savaş çıkması, faizlerin artması vesaire vesaire bunlar. Şirket bazlı riskler ne? İşte şirketin sektöründe yaşanan bir durgunluk, yeni bir oyuncunun girmesi, şirketin yönetimsel riskleri, daha böyle
Mikro riskler.
Mikro riskler ve e, ayrıştırılamayan riskler. Yani o kaçılamayacak riskler onlar. Yani sonuçta bir sen bir sürü şirket alabilirsin. Bir sürü şirket alırsan ne, ne olur? Ee, işte marketteki bir evente göre kendi riskini endekse göre şey yaparsın, sınırlandırırsın.
Hı hı.
Endekse yaklaşırsın. Ama şirket bazlı risklerden kaçamazsın. Burada da yapmaya çalıştığımız şey bizim aslında temel amacımız şu. Beta nasıl bir şeydi? Beta temel olarak bilindiği üzere işte endeks ne kadar yüzde bir giderse benim hissem yüzde kaç gider? Bunu hesap eden bir şeydi. İşte bir beta olduğu zaman endeks yüzde bir gidince senin hissen de eşit gidiyor.
Eşit.
Bu tabii ki her zaman böyle olmak zorunda değil. İstatistiki olarak çok tutarlı bir metrik değil. Yani korelasyon katsayısı bir tane.
Hı hı.
Yani süper bir e, güven aralığında olmayabilir yani bu. Hani ilgili olanlar için de işte bu istatistikte işte yüzde doksan güven aralığı, yüzde yetmiş güven aralığı öyle şeyler vardır yani. Bu hani ne kadar güven aralıkta bir beta onu da tabii tartışırız yani. Çok doğru çıkmayabiliyor ama temel amacımız bizim portföy çeşitlendirme ve çeşitlendirmemede vermeye çalıştığımız karar biz endekse ne kadar yaklaşmak istiyoruz? Yani endeksin hareketine ne kadar yakın bir portföy kurmaya çalışıyoruz? Biz e, sahip olduğumuz şirketlerin oranlarına göre ağırlıklı bir betası bir ise e, ve beş altı hisseden fazla hissemiz varsa çok büyük ihtimalle kısa vadede e, endeksi takip eder günlük getiriler olarak.
Hı hı.
Tabii ki uzun vadede ayrışmalar olabilir vesaire vesaire ama gün sonunda işte bu market riskini tamamen şirket bazlı riski tamamen şey yapmış oluyoruz. Bir sürü şirketi alarak kapatmış oluyoruz. Ee, burada ikinci bir soru işareti insanın aklına gelen şu. Eğer biz hisse bazlı riske tamamen bir sürü şirketi alarak endeksi tamamen replike ederek sıfırlasak, tamamen market riskini alıyor olsak, yani endeksi taklit etsek bir alfa kazanamıyoruz zaten.
Hı hı.
O zaman alfa kazanmak için ne yapmak gerekiyor? Yani endeksi geçmek için ne yapmak gerekiyor? Endeks yüz tane hisse ise mesela doksan dokuz tanesini almak gerekiyor. Yani en basit örneğiyle. Şimdi bu, bunu böyle ekstreme götürdüğüm zaman bu örneği zaten teorik olarak şu çıkıyor. Sen şirket bazlı riski ne kadar çok alırsan endeksten farklı bir getiri sunma olasılığı da o kadar artıyor. Negatif de olabilir, pozitif de olabilir. Ee, o zaman insanlar şunu söylemeye başlıyor. Şimdi eğer bizim amacımız endeksi geçmekse biz hisse sayısını çok arttırırsak endeksi taklit etmeye başlayacağız. Çünkü hisse bazlı, şirket bazlı o risklerin e, ağırlığı çok azalacak.
Hı hı.
E, market riskine gireceğiz. E, öyle olursa da market etkileyen riskler bizim portföyümüzü de etkileyecek. E, şirket bazlı risklerin bizim portföyümüze etkisi çok az olacak. Dediğimiz gibi işte o ekstra getiriyi sağlayan kısımda şirket bazlı risklerde.
Hı hı.
O zaman biz ne zaman, yani nasıl bir kazanım sağlayacağız ki?
Alfa yarat.
E, nasıl alfa yaratacağız? Ya burada tabii ki şu soru ortaya çıkıyor. Ben diyoruz belki de işte şimdi mesela yurt dışında çok popüler bu.
E, index tracking fundlar var ya.
İyi.
E, mesela öyle şeyler alıp onu o şey yapabilirim.
Hı hı.
Sektör sektör öyle devam edebilirim diyor insanlar.
Ya buraya kadar e, anladığım benim şey demek istiyorsun. Hisse sayısını arttırdıkça endeksle paralel getiri sağlıyoruz.
Hı hı.
Paralel de gidiyoruz.
Aynen öyle.
Alfa yaratmak için de hisse sayısını azaltmamız gerekiyor ki endeksten ayrışabilelim. Yani iyi ya da kötü, yani negatif ya da pozitif ayrışacağız.
Aynen öyle.
Yani o da seçtiğimiz şirketlere bağlı. Ee, burada da şey oluyor mesela Türkiye'de yatırım yapan biri yani BIST otuz ya da yüz endeksinden ne kadar ayrışmak istediğine göre değişiyor. Hani mesela yurt dışında e, S and P beş yüzün getirisi yani çoğu insan için gayet makul de sayılabilir getiri de oluyor. Hani o yüzden endeks E T F'leri e, evet orada tercih ediliyor.
E T F'leri aynen.
Yani tercih edilebilir. Yani biz ülkenin riskini almış oluruz daha çok.
Tabii. Yani o marketin riskini o marketin riskini te- tamamen aldığım zaman o benim ülkemin enflasyonunun gayet üzerindeyse, yani endeksteki şirketlerin çoğu verimliyse o da tartışılabilecek bir konu.
Şeyi arttırırsa. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani sonuçta şuraya da gidiyor. Sen tamamen endeksi replike edip sürekli ekonomiden, enflasyondan fazla kazanabileceğini düşünüyorsan, öyle bir düşünce yapısındaysan bu şuna gidiyor.
Hı hı.
Belli bir süre sonra o ülkede, yani o endeksteki şirketler ülkenin ekonomisinin kaldırabileceğinden çok daha büyük bir yere ulaşmak zorunda. Çünkü o şirketlerin büyümeleri, yani getiri büyümeyle yüzde yüz orantılı olduğunu düşünelim.
Hı hı.
Çok böyle çok etkin bir piyasa düşünelim.
Hı hı.
E sen diyorsun ki ben alacağım sadece E T F'i, endeksi, hiç şirket bazlı risk almayacağım.
Hı hı.
Hiç böyle düşünce, bir spekülasyon yapmayacağım, işte bir kafamda böyle bir strateji oluşturmayacağım. E, ve sonsuza kadar enflasyonu, o ülkenin enflasyonunu yeneceğim. O ülkenin büyümesinden daha fazla büyüyeceğim mesela veya tabii enflasyonu da yenmek yeterli değil. Yani senin enflasyonu ve o piyasada durduğun için, kendini riske attığın için o ekstra bir e, equity sermaye risk primi var.
Hı hı. Ödül alman lazım.
Onu yeneceğini düşünüyorsun. E, o da imkansıza yakın bir şey aslında. Yani çünkü belli bir süre geçtikten sonra dediğim gibi o şirketlerin çok saçma bir hacme ulaşmasına ulaşacağını düşünmek olur bu. O da hani imkan, ekonomik olarak imkansız. O yüzden tabii ki işte riskle getiri o yüzden doğru orantılı deniyor. Yani sen riskten kaçıp da getiriyi iyi miktarda alamıyorsun. Ha, Türkiye için mesela şu var. Türkiye'nin hani endeksin içindeki e, bileşenlerin hepsi çok verimli şirketler olmadığı için sen endeksi çok takip ettiğin zaman işte diyorlar yani dolar bazlı endeks getirmiyor falan filan.
Dolar bazlı.
Sonuçta öyle bir şeye konu ortaya çıkıyor. Dolar bazlı zarar ettiriyor bu endeks. Ama tabii ki hepimiz biliyoruz ki bu, bu endekste çok ciddi paralar kazanılabiliyor. Yani Borsa İstanbul çok yeterli yani zengin olmak için, insanın servetini büyütebilmesi için.
Evet.
Orada da işte insanlar şirket bazlı riskler alıyor. Hani burada işte on şirket, on beş şirket insanın kendi risk algısına göre de değişir. Bunu çok sayısallaştırılabilir bu. Yani o şirketlerin ağırlıkları, o şirketlerin betaları bir, e, bir girdi olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Zirvesinden maksimum yüzde kaç düştükleri bir girdi olabilir. Mesela çok konuşulmayan, çok böyle hani kenarda tutulmuş ama e, downside beta diye bir terim var.
Beta'yı sonuçta beta'yı biz nasıl ölçüyoruz? İşte endeksin yüzde korelasyonu, endeksin yüzdesel getirileri, hisselerin getirileri.
Korelasyonla.
Şimdi adam şöyle diyor. Diyor ki biz riski ölçeceksek ve biz sonuçta günün sonunda hep long oluyorsak, yani şirketleri alıyorsak bizim asıl riskimiz şirketlerin fiyatlarının düşmesi. O zaman ben beta'ya şöyle bakarım diyor. Sadece endeksin negatif getiri yaptığı günleri alırım ve o günlere eş gelen hissemin getirisini alırım. Yani endeks, yani o benim hesapladığım beta tamamen şunu gösterir. Endeksin düştüğü günlerde benim hissem nasıl hareket ediyor? Çünkü günün normal betada işte endeksin yükseldiği, endeksin düştüğü bir sürü getiri var. Sadece negatif getirili endeks günlerinde benim şirketimin betası, benim şirketimin endekse göre korelasyonu ne? Öyle mesela downside beta bir tane girdi olabilir. Böyle böyle bir sürü çoğaltıp işte portföyün o riskini, o katsayısını endeksin katsayısına yakınlaştırıp uzaklaştırmak üzerine bir e, risk oluşturulabilir. Yani sen oraya yakınlaştıkça ve işte tabii ki mesela bir hisseyle de sen bir betayı yakalayabilirsin. Yani piyasada betası bir olan bir sürü hisse vardır.
<laughs>
Ama oraya yapacağın işte o güven aralığı, o şey, o bir korelasyon katsayısının güven aralığı çok düşük kalır. Ama sen işte hisseleri arttırdıkça da e, o güven aralığı daha da yükselir, daha güvenli bir şey olur. Yani aslında bir betaya sahip bir hisseyi taşımakla bir betaya sahip on hisseyi taşımak aynı güveni vermez. Sonuçta hepsinin betası bir, hepsi endekse göre hepsi endekse göre şey gidecek diyoruz ama öyle olmaz işte.
Şirketin.
O da işte senin güven aralığını arttırır. Çok endekse yakınlaşabilirsin. Burada işte insan, hani ben mesela ne öneririm? Kendim de öyle yapıyorum. Bir kere ben hani zaten sadece hani işim bu olduğu için benim endeksi geçmem lazım. Çünkü hani benim hedefim ne? Ben kendi hayat harcamalarımı düştükten sonra enflasyonu yenmem lazım. Kazanmam gereken şey endeksin üzerinde bir şey olması gerekir ki uzun vadede sürdürülebilir olsun bu. Çünkü işte hep enflasyonu yenip sermayemi biriktirmem lazım ki o bileşik etki gelsin yani. Hepimizin aslında amacı bu.
Hı.
Çalışanlar, tasarruf edebilenler o taraftan daha da şanslı. Çünkü portföylerine birikim yaptıkça onun etkisi inanılmaz yüksek.
Ekleme.
Yani onu hep geçmişte de söyledim. Çok fazla hep birikim yapıp portföye koymak gerekiyor. Bunun çok uzun bir süre boyunca portföyün getirisine etkisi sizin hisse seçiminize olan etkisinden çok daha yüksek olur yani. E sonuçta işte bu insanlar e, bunu yapabil bunu yapabilirler. Sonra yaşlarına göre kendi işte e, Ali Cenk yazmıştı mesela Twitter'da. Bence çok doğru.
Hı hı.
İşte işte çocuğun var mı, evli misin, nasıl bir sorumluluğun var, nasıl riskler almak istiyorsun, nasıl riskler almak istemiyorsun. Bunu düşünüp çeşitlendirme yapılabilir ama şunu da düşünmemek gerekiyor. Borsa riskli bir yer sonuçta. Çok ciddi düşüşler olabiliyor.
Evet.
İşte geçen işte sene sonuna doğru gördük. Sen hani yirmi tane şirket aldın diye Bu riskten kaçtın, bana bir şey olmaz diye düşünmemek gerekiyor. Şöyle düşünmek gerekiyor. Sen şirket sayısını arttırdıkça endekse yaklaşacaksın. Şirketten riskten kaçamayacaksın. Yani endeksin riski hep baki kalacak. Yani risk daha da riskli de olabilir. Anlatabiliyor muyum? Türkiye gibi bir yerde daha da riskli olabilir abi bu. Yani sen bir iki tane çok iyi perform edecek şirketi alıp endeksten ayrışmaya çalışmak daha az riskli bir tercih olabilir. Yani içine sinen o,
Çünkü bizim endeksimizin getirisi düşük. Yani dolar bazlı getirisi düşük.
evet, endeksimizin getirisi düşük. Ve işte şu anki finansal e, durum, risk, faizler yüksek vesaire.
Hı hı.
Ha, şu olabilir mesela. İçine sinen üç dört tane çok iyi risk ve getiri aynı anda inceleyip yanılma payının az olduğunu düşündüğün, işte bilançosu çok iyi, nakit akışı çok iyi, gelir tablosu iyi, sektörü iyi. Böyle şirketler kafana sinenler var. Bir taraftan da sempati duyduğun şirketler var ama belirsiz. Şimdi onları da alıp şirket sayısını arttırıp endekse yaklaşmak senin portföy riskini gerçekten düşürüyor mu? Bunun amacında olan bir yatırımcı şunu yapabilir. Bence ben hep bunu yapıyorum yani bunu da öneririm.
Hı hı.
Çünkü bu tartışmasız en iyi riskten kaçmadır yani. En iyi şirketlerini alırsın. Burada o şirket riskini alırsın. O değerleme yeteneklerine güvenirsin. Bunu yapabiliyorsan yani bunu yapabileceklere söylüyorum.
Hı
İçine sinenleri alırsın dört beş tane ama portföyünün yüzde yüzüyle bu üçe, üç dört şirkete girmezsin. Geri kalanıyla bir oran verirsin. Mesela yüzde yetmişiyle borsada olursun ve sadece üç şirkette olursun. Geri kalan yüzde otuzuyla da nakitte olursun. Nakitin zaten volatilitesi sıfırdır. Yani sıfır değildir de endekse göre seni inanılmaz bir şeye ulaştırır.
hı.
E, düşürür yani e, endeksin volatilitesine göre kendi portföyünün getiri farkını. Ve sürekli olarak nominal para kazanırsın. Tamam, belki reel para kazanamayabilirsin ama o seni riskten çok iyi korur yani. Ve stresli dönemlerde kenarda paran olduğu için daha rahat karar verebilirsin. Geçmiş yayınlarda anlattığım gibi o kenardaki paranın getirisi sadece o nominal faiz getirisi olmaz. Çünkü bazen borsa saçma şekilde saçma haberlere çok düştüğü zaman o parayla alım yapabilirsin. O tepkiyi aldıktan sonra tekrardan nakite geçebilirsin. Bu traderlık değildir. Bu yani yatırımcılıktır. Yani sonuçta sen bir güvenlik marjı varken hisseyi alıyorsun.
Hı hı.
Çok düşüyor. Ee, işte deprem oluyor, bir savaş oluyor. Çok düşüyor değerinden, adil değerinden. Tekrar alıyorsun. O aradaki iyice açılmış güvenlik marjı biraz daha daralıyor. Diyorsun ki tamam, ben artık birazcık da kendimi güvenli tarafa almak için nakite geçebilirim. Ee, hani bunu insanlar trade et diyorum gibi anlamasın. Bu, bu böyle şeyler de denenebilir yani. Bunlar bence daha mantıklı. Yani sen yüzde yüzünle borsada olup onu yirmi şirkete bölüp o yirmi şirketin içinden de on tanesi çok içine sinmiyor ama hani çeşitlendirme olsun.
Öyle olmuyor işte. Öyle ol- olduğu zaman ne kötü sonuçlar çıkabiliyor. Yani Allah korusun endeks çok düştüğü zaman endeksten çok daha fazla düşebiliyor. Bir de olur da hani bu şirketler bizim yatırımcı profilimiz seviyor yani. Piyasa değeri düşük, likiditesi az olan şirketlerden olursa hani onlar daha da çok düşebiliyor. Onlarda çünkü likidite iskontosu diye bir tabir var. Yani o likidite iskontosu ne? Ee, işte hacimler düştükçe o likidite iskontosunun getiriye olan etkisi daha da artıyor. Çünkü bu tahtalar, bu şirketler hani zor, e, piyasa değerleri düşük. Fonlar kolay kolay alamıyor. E, çok alamıyorsun, tahtada görünüyorsun. Gir, girdiğin zaman o şirket bazlı riskten kaçmak çok zor. Yani bunlar çok güzel getirileri de o yüzden veriyorlar.
Hı hı.
Ama girdim bir şey oldu. Yani saçma sapan bir şey oldu. Çıkamazsın çok büyük bir pozisyonu olan bir insan. E, o yüzden bu, bu şirketler, bu tarz şirketler daha hacimler yüksekken işte o BIST yüz dışı fonların getirileri daha yüksek oluyor. Çünkü hacim arttıkça o likidite iskontosunun yarattığı o negatiflik azalıyor.
Azalıyor.
Hacimler düştükçe, ilgi azaldıkça onun etkisi, getiriye olan etkisi artıyor. Hesaplamadım da böyledir yani. <laughs> Teorik olarak böyledir.
<laughs>
O nedenle işte mesela bir de o risk prim, işte neler konuşmuştuk? Normal beta, downside beta, maksimum drawdown, işte zirvesinden yüzde kaç düşüyor bir hisse.
Hı hı.
Bir de mesela likidite primi eklenebilir mesela o portföye. İyice, yani çok sayısallaştırmak isteyen bir arkadaş varsa.
Hı hı.
Onda nasıl yapabilirsin? İşte fi, e, bir günlük hacmi pay olarak bölü fiili dolaşımdaki adedi, o sana turnover ratio diye bir şey verir.
Hı hı.
Yani o şirketin hisseleri ne kadar el değiştiriyor fiili dolaşımındaki hisseler. İşte o fiili dolaşımının piyasa değerine bakarsın. Böyle böyle bir sürü şey metrikleri var. Zaten bu biraz da şeye doğru gidiyor. Bu C P M denen bu etkin piyasalar hipotezini ortaya atan Eugene Fama diye bir adamın getiriyi açıkladığı bir istatistiksel formül var. Oraya doğru gidiyor. Yani alfayı nasıl yaratırız işte. Oraya bir sürü işte şirketlerin betasını koyuyor. Bir sürü böyle faktörler koyuyor. Diyor ki bu faktörleri arttırdıkça, bu faktörler kontrol edildikçe bu alfa değeri sıfırlanmaya yaklaşıyor. O zaman işte bu faktörler getiriyi açıklar falan gibi böyle bir adamın teorisi var mesela. Amerika'da, yurt dışında işte uygulanmış üç faktörlü modeller, beş faktörlü modeller. Hani risk de biraz, risk dediğimiz zaman direkt şeyi kastediyoruz. Alfayı kastediyoruz hani finansal piyasalarda.
Hı hı.
Yani risk diyorsak ekstradan getiri kastediyoruz. O yüzden ekstra getiriyi açıkladığımız anda riski de açıklıyoruz veya riski açıkladığımız anda ekstra getiriyi de açıklıyoruz.
Bu da açıklamış olalım.
İşin teorik tarafı bu yani. Ama hani Aynen.
Peki.
Sen şimdi sor.
Peki şeye gelelim. Daha şimdi artık daha e, birazcık nasıl diyelim halka inelim.
<laughs> Aynen.
Birazdan <laughs> İş, işin profesyoneli olmayanlar.
Estağfurullah. <laughs> Ama hani biraz konuşayım istedim.
Yok tabii ki de bu, bu, bu taraf da çok kıymetli.
Evet.
Ama bir de hani bizim küçük yatırımcı diye tabir ettiğimiz, bizim kanalında e, çok sıkı izleyicileri olanlar.
Eyvallah. Evet.
Onların duymak istediği şey şu hocam şu an. Akıllarda bir soru. Hafta sonu o kadar şey okudular, yorum okudular falan. Yani diyorlar ki Doruk hocam diyorlar. Biz diyor, şimdi benim diyorlar bir milyon param var diyor. Ben sekiz hisse aldım diyor.
Hı hı.
Sizce bu yanlış mı diyor. Bu hisseler de diyor betası yüksek hisseler oluyor genelde işte.
Hı hı.
Nasıl diyeyim? Endeks hisseleri, Tüpraş'tı, Ford'tu. Ben bu şekilde yatırım yapıyorum. Her ay düzenli de eklemeler yapıyorum portföyüme. Bilanço döneminden bilanço dönemine de takip edebiliyorum.
Hı hı.
Sizce mesela bu insan için e, yedi sekiz hisse çok mu?
Bence çok değil.
Hı hı.
Bence dediğime geliyor. Sen yedi sekiz tane güvenilir, uzun vadede endeksi yeneceğini düşündüğün şirketleri bulduysan bunları nasıl bulursun?
Evet.
Bunların rekabet avantajlarıyla bulursun.
Evet.
Rekabet avantajı çok olan şirketler, nakit üretebilen o şirketler uzun vadede endeksi yener. Ama bunların hepsi kısa vadede, hani bir yıllık periyotta o sekiz hissenin sekizi de endeksi yenemeyebilir. Benim anlatmaya çalıştığım o kısa vadeli şeyler.
Hı hı.
Herhangi bir anda sonuçta e, rekabet avantajı olan her hisse her zaman endeksi yenseydi çok kolay olurdu işimiz.
Tabii.
Yani belli başlı rekabet avantajını açıklayan şeyler var. Onları alırdık. Öyle olmuyor. Ama sen o rekabet avantajını sağladığını düşündüğün uzun vadede yıllar içerisinde endeksin üzerinde getireceği. Hani mesela bu sene kötü gider ama seneye iki senelik, üç senelik getirisini telafi edecek hisseler olur. Tüpraş'ta mesela oldu temettü vermediği dönemde falan.
Evet.
İşte Froto'larda ya oluyor yani bu.
Şişecam.
Şişecam'da olabilir. Geçmişte oldu.
Hı hı.
Belki şimdi Avrupa'nın biraz iyileşmesi de Şişecam'da daha da iyi şeyler olabilir.
Hı hı.
Bunları alıp senin disiplin olarak bunları alıyorsan, bunları bulduysan, için rahat ediyorsa ve en önemlisi işte bu stratejiyi mantıklı kılan tek şey bu. Tasarruf edip sürekli olarak bunları alabiliyorsan o dediğim nedenden dolayı, yani o tasarrufun endeksi yani getiriyor olan etkisinin çok yüksek olmasından dolayı, dolayı o bileşik etkiden dolayı sen zaten e, şirket bazlı riski alıp o en iyi işleri en iyi giden şirketi seçmesen bile dışarı koyduğun parayla senin toplam varlık artışın e, artacağı için e, yüzdesel olarak e, bu strateji makul.
Ekle.
Yani performansı ölçüyor olsaydık, mesela performans şöyle ölçülür. Fona giren para ve çıkan para fonun değerine etki etmeyecek şekilde bir getiri hesabı yapılır.
Hı hı.
Bu performansı, bu stratejinin performansı düşük kalabilir. O sekiz hissenin sekizi de endeksi her an yenemediği için bir yıllık vadelerde düşük kalabilir. Ama toplam varlık artışı getirisi o dışarıdan girecek para E, işte portföyün yüzde onu kadar her yıl tasarruf edebilen bir insan. Bir de o yüzde onun üzerine portföyün getirisini aldığını düşün.
Hı hı.
O portföyün getirisinin yarısını aldığını düşün. Hani on iki ay boyunca tasarruf edecek. Toplam getirinin yarısına kadar bir getiri almış oluyor her ay işte tasarruf etse diyelim. Hani o onun o ekstradan getiri, o ekstradan ittirme portföye e, gayet iyi bir noktaya getirir portföy büyümesi için. Hani burada risk almadan, daha az risk alarak güzel bir birikim yapılabilir. Zaten bence temel strateji budur. Ben de ilk mesela borsaya başladığımda işte iki bin on sekiz yıllarında falan böyle iyice bakmaya başladığımda işte portföyümde şunlar vardı. Petkim, Tüpraş, Ereğli, Şişecam. E, bu dört hisseyi ben sürekli alıyordum. Sürekli bunları alıyordum. Çok da bilmiyordum. İşte ilk Zoren almıştım.
Hı hı.
Böyle tek hisse almıştım. Zorlu enerji, sadece yenilenebilir enerji diye. Hiçbir şey bilmeden. Oradan iyi bir para yapmıştım ama neden yaptığımı anlamamıştım falan. Sonra böyle Yaşar Erdinç'in eğitimine katılmıştım. O öyle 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 başlamıştım yani. Ondan sonra portföy tabii büyüyor. Bir yıllık masraflarına göre iyi bir noktaya geliyor. Sonra diyorsun ki veya daha doğrusu bir yıllık tasarruf ettiğin paranın portföyünün işte belli bir oranı oluyor, düşük bir oranı oluyor.
Hı hı.
Artık tasarrufun, tasarruf etmenin portföy getirisine etkisi iyice azalıyor. O zaman diyorsun ki daha böyle şey yapmam.
Aktif yönetmeli.
Evet, daha aktif yönetmeliyim. O da bir tercih. Yani o noktaya geldikten sonra zaten o noktaya gelebiliyorsa bir kişi finansal özgürlüğe neredeyse hem anlıyordur hem de bayağı bir korunaklı bir noktaya gelmiştir artık.
Anlıyordur bazı şeyleri.
Yani hem işinden devam edip hem de o portföyü devam ettirdiği zaman aylık harcanabilir geliri iyice yüksektir. Yani ondan sonra daha da risk alıp daha da büyümek istiyorsa işte o anlattığımız o şirket bazı risklere daha çok girebilir. Yani bu böyle şey bir oyun değil yani. Tık tık her sene yüzde iki yüz, yüzde üç yüz koyup bir anda zenginleşmeye çalışılacak bir oyun değil. Hani onu yapabilirsin. Özel insanlar tabii ki var yani. Ama onun mesela yarattığı stres çok olabilir. E, hayattan götürdüğü bazı şeyler de var.
Tabii.
Yani burayı anlamaya çalışırken burası o kadar büyük bir <laughs> puzzle ki. Yani buraya çok odaklanırsan geri kalan şeyler kaçabilir. Herkes için bu iyi olmayabilir yani yorabilir.
Hayatı ıskalayabilirsin.
E, evet, o büyük bir derttir yani. Bir ara şeyi de konuşuruz. Yani e, zorluklarını bu işin mesela.
Tabii tabii, değil mi? Çile, <laughs> borsacıların çileleri diye bir bölüm yaparız.
O, evet, borsacıların hayatı garip oluyor yani bence. <laughs> Onu da konuşuruz yani.
Yani gün sonunda şeye geliyor değil mi? Yani bir insan ilk önce kendini tanıyacak. Ben de bu geçen Burak böyle yaptığımız yayında da biraz buna değinmiştik tesadüfen. Yani kendini tanımadan, kendini duygularını yönetemeden, kendini tanımadan portföyünü yönetemezsin.
Hı hı. Asla.
Ee, bu borsayı ve kendini tanıma sürecinde de çeşitlendirme ya da işte fon yatırımı sana bir konfor alanı sağlıyor. Kişiye bir konfor alanı sağlıyor.
Ne zaman ki senin dediğin bilgiye, hani birikime geldiğini hissettiği an insanın o zaman portföyünü daha aktif yönetmesi gerekiyor. Ve zaten o zaman da şey diyebilir insan, yani ben üç hissemi taşıyacağım, iki hissemi taşıyacağım. Yani bu kadar şey de olmaz. Başkasının yorumuna bu kadar e, ilgili de olmaz, meraklı da olmaz. Çünkü zaten kendisi ne yaptığını biliyordur o zaman.
Aynen öyle.
Yani bunun net olarak kesin bir cevabı yok.
Aynen öyle.
Herkes ilk önce kendisini tanımaya ve kullandığı yatırım aracını tanımaya, öğrenmeye vakit ayırmalı.
Aynen öyle. Ona odaklanmak.
Ondan sonra zaten zamanla kafada her şey oturuyor. Ona göre de yani stratejisini belirleyip yoluna devam ediyor herkes.
Net böyle. Yani çok aceleci olmamak lazım.
Hı hı.
Bu, bu bilgi biriken bir şey yani. İşte bu sene mesela bir iki tane şirket ön plana çıkar, onları tanırsın. Onları cebine atarsın. E, bu şirketlerin ömürleri uzun.
Evet.
Beş yıl sonra tekrar karşına çıkar. Bu bilgi biriken bir şey. Bir anda her şeye hakim olmaya çalışmak çok stres yaratıyor. Yani ben kendimden bildiğim için.
Hı hı.
Yavaş yavaş işte tanıya tanıya, kendini tanıya tanıya, şirketleri tanıya tanıya, öyle bir anda garip riskler almadan, her zaman ama risk almadan fazla getiri de yapamayacağını bilerek ama işte orayı kendi hayatında dengeleyerek. Sonuçta hani burası öyle bir yer ki burada kumar da oynayabilirsin, hayatını da değiştirebilirsin.
Yatırım da yapalım.
Aynen. Yatırım da yapabilirsin. Çok daha iyi yerlere de gelebilirsin. Hani burayı şey olmak gerekir, hassas olmak gerekir yani bu konuda. Sen de işte çok iyi özetledin. Benim de diyeceklerim bu kadar genel.
Teşekkür ediyorum yorumların için. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Başka bir videoda görüşmek üzere. İyi günler dilerim herkese.
İyi günler.